Não conseguiu marcar. Conseguiu marcar porque
Fenerbahçe gol atamadı çünkü
jogou contra um adversário que defendeu muito e bem,
çok güçlü bir rakibe ve iyi defans bir rakibe karşı oynadı.
contra um adversário com experiência suficiente para quando ficou com dez o jogo controlar.
on kişi kaldığında iyi oynamayı bilen bir takıma karşı oynadı.
Souberam gerir o, o jogo, souberam utilizar
Oyunu idare etmeyi iyi bildiler.
as pequenas faltas e as faltas invisíveis, souberam utilizar a, a vontade do árbitro e acabaram
E, görünmeyen faullerle ve hakemin de birçok faul çalmasıyla oyunu iyi idare ettiler on kişi kaldıktan sonra.
E se calhar também não conseguimos uh, marcar porque
Ve tabii ki de gol atamadık belki de çünkü
não temos muitas soluções para mudar, uh, para mudar a direção do jogo.
çok fazla çözümümüz yok. Oyunu çözebilecek belki de çok fazla çözümümüz yoktu.
É o que é.
Ee, olan buydu.
Este novo jogador que, que chegou ontem teria sido importante para nós hoje.
E, dün gelen yeni oyuncumuzla birlikte bugün oynasaydı önemli olabilirdi bizim için.
Mas hoje nós não temos. Não temos, não temos alas, não temos jogadores rápidos na, nas alas para poder dar uma direção diferente ao jogo.
Bugün yoktu, hızlı oyuncularımız yoktu. Dolayısıyla da oyunu farklı şekilde değiştiremedik.
Mas hum, acho que não tendo sido um jogo, não tendo sido um jogo de alto nível,
Ama bence çok güzel bir maç olmadı. Üst seviyede bir maç olmadı ama iyi mücadele verilen bir maç oldu.
quis empatar e empatou.
Ee, beraberlikle bitirmek isteyen bir takıma karşı oynadık ki beraberlikle bitti maç.
E a equipa que quis ganhar não teve qualidade suficiente para, para o conseguir.
Ve kazanmayı isteyen takım da kalitesini gösteremedik ki dolayısıyla kazanamadı.
Este é o resumo.
Bu benim maç özetim diyebilirim. Şunu söylemeliyim ki
Nós tivemos três pontapés de campo que a bola não passou do primeiro homem.
e, biz üç tane korner attık ki o kornerler ilk oyuncuyu geçmedi.
E se te disser que hoje de manhã tivemos a, a trabalhar bolas paradas, estou a dizer a, estou a dizer a verdade.
Ve ben bugün size söylesem ki e, duran topları çalıştığımızı doğruyu söylerim. Duran topları çalıştığımızı söyleyebilirim.
Pode ter jogadores com dois metros, se a bola não passa
iki metre oyuncuların olabilir ama eğer top korner atışından sonra ilk adamı geçmezse
do primeiro homem, não existe, não existe perigo.
e, tehlike yaratmaz.
Recordo-me recordo-me de três, se calhar foram mais, mas recordo-me de, de três que a bola não passou do primeiro homem.
Ben üç tane böyle pozisyon hatırlıyorum. üç tane pozisyonda kornerde ilk adamı geçmedi top.
Que eu sei que o Benfica só pensou, na minha opinião, bem, só pensou no, no aspecto esportivo e não no aspecto económico.
Bence bence Benfica sadece bence sadece sportif anlamı düşündü ve bu benim düşüncem. Ekonomik anlamı düşünmedi.
O Benfica não tem possibilidade de, de vender um,
Sadece sportif anlamı düşündü.
Kaydetsenize.
um jogador Números importantes,
Benfica oyuncu önemli fiyatlara satabilirdi.
deu completa prioridade à situação desportiva.
Ama öncelikle şu anki sportif duruma önem verdi.
O jogador jogar em cima vem, vamos ver o jogar.
Hoca oyuncunun oynamasını istedi ve büyük ihtimal Luj'da da onu oynarken göreceğiz.
Acho que foram, acho que foi um clube grande, acho que foi um clube que não se preocupou com, com o aspecto financeiro, ou o aspecto financeiro viria na sequência do, do apuramento para, para a fase de, de grupos.
O yüzden büyük bir kulüp gibi davrandı ve ekonomik anlamdan çok şüphe duymadı ve dolayısıyla gruplara kalmak için oyuncuyu oynattı.
A jogar. Para mim não foi, não foi uma grande, uma grande surpresa.
Benim için çok büyük bir sürpriz olmadı Kerem Aktürkoğlu'nun oynaması.
Está claro, como já tinha
Hayır, bence ben ilk önce şunu net olarak söylemek istiyorum ki bu bir kritik değil.
não é uma crítica, não é uma crítica de todo.
Bu bir eleştiri değil.
Mas obviamente que, que a equipa que começou e a maneira como, como jogaram, teve a intenção de, de parar um, resultado.
Ama tabii ki de Be- Benfica gibi bir takımın oyuna başlaması ve bu şekilde oynaması, e, bu şekilde oynaması bize saygı duyduklarını gösterdi.
Contente que eles tenham, tenham mais potencialidade e
Ben mutlu kaldım bu bize saygı duymalarından. Çünkü daha fazla potansiyeli ve kalitesi olan bir takım.
Obviamente viram jogar aqui com, com o Feyenoord e
Ve bizi burada Feyenoord'a karşı oynadığımız oyunu gördüler.
quando joga no meio campo com, com Florentino,
Ne zaman ki orta sahada Florentino, Barrenechea, Luis gibi oyna- oyuncularla oynadığınızda ve sahada da Amar gibi oyuncularla oynadığınızda, beş tane defansla oynadığınızda stratejik olarak
e Rios, com jogadores como o Aursnes na direita, mas a fazer muito aqui defesa, pode estrategicamente é correto de acordo com, com, com os objetivos. Portanto, eu acho que fizeram, fizeram bem, conseguiram um resultado que eu expresso que é, que é um resultado bom para, para eles.
e, istedikleri hedefi aldılar. Bence iyi yaptılar. İstediği sonucu aldılar. Bence onlar için iyi bir sonuç oldu.
De crítica, nada. Penso a terminar
Ama eleştiri eleştirecek başka bir şey yok.
Já joguei em Barcelona com dez defesas.
Ben Barcelona'da on kişiyle defans oynamıştım. Fenerbahçe ilk maçı evde oynamıştı.
Está zero a zero.
sıfır sıfır bitti.
Agora a eliminatória passa para o Estádio da Luz.
Şimdi e, Luz Stadyumunda oynayacaksınız.
Pergunto-lhe qual é o nível de, de favoritismo que atribui ao Benfica, se é que atribui algum favoritismo.
Sizce kim daha favori bu maçtan sonra?
Não, não atribuo.
E, bir şey değiştirmedi bence favori kısmında.
Continuo a dizer a mesma coisa, que é que é uma grande equipa e hoje demonstrou isso pela experiência, pela, pelo, pelo savoir-faire na, naquele momento de, de inferioridade numérica, a maneira como souberam gerir o, o jogo, os jogadores com grande, com grande experiência.
Hala aynı şeyi söyleme, söylemek istiyorum. Çok büyük bir takım. Bugün tecrübesiyle bunu gösterdi. Önemli anlarda nasıl oyunu devam ettirmeye gerektiklerini gösterdiler. Çok büyük tecrübeli oyuncularla birlikte oynadılar.
Obviamente que uma coisa é jogar fora e outra coisa é jogar, é jogar em casa, mas não,
Tabii ki de deplasmanda oynamak ve içeride oynamak farklı şeyler. Ama
até como disse ontem, por uma questão de, por uma questão de princípio.
dün de söylediğim gibi
Se for eliminado na Luz e ser eliminado, serei o primeiro a dar os parabéns, mas recuso-me a dizer que está acabado.
bu eğer Işık Stadyumunda elenirsek onları tebrik edeceğim ama e, turun bittiğini söyleyemem. Tur bitmedi ve kimin favori olduğunu e, söyleyemem. Tur dengede şu an.
Son soru, last question.
Não, eu acho que nós defendemos bem como equipa,
Bence biz iyi takım olarak iyi bir defans yaptık.
mas também havia pouco a defender.
Ama çok da bir şey yaratmadı Benfica.
Mas aquilo que fizemos, fizemos, fizemos bem.
Ama yaptığımız iyi bir şeydi.
Parámos, parámos contra-ataques, bloqueámos uh, as saídas, eles tiveram bola durante alguns uh, períodos porque vinham atrás e não é fácil jogar com jogadores altos para pressionar alto.
İyi defans yaptık. Kontratakları durdurduk. E, onların çıkışlarını bloke ettik. Bazı dönemlerde çok topa sahip oldular çünkü çok arkadalardı. Ve uzun oyuncuları çok fazla pres yaptırmak biraz zor ama yine de
Foi um jogo sem perigo, foi um jogo em que não houve um único ai com uma bola que se aproximasse da nossa, da nossa baliza.
e, tehlikesiz bir maç oldu. Çok büyük bir e, tehdit olmadı bizim kalemizde.
Eu não quero muito pensar em Lisboa, quero mais pensar sábado, sábado já daqui a, daqui a três dias.
Ben Lizbon'u çok düşünmek istemiyorum. Ben cumartesiyi düşünmek istiyorum. Ve cumartesiye şurada üç gün var.
Mas obviamente que em Lisboa o Benfica terá um, uma atitude diferente, uma ambição diferente.
Ama tabii ki de Lizbon'da Benfica farklı bir davranış davranışa sahip olacak.
É básico, se ganhar é básico, é básico.
Bu çok normal. Eğer kazanırlarsa geçecekler.
Mas para nós também é básico.
Ama bizim için de çok normal.
Se ganharmos, passamos.
Eğer kazanırsak geçeceğiz.
Não precisamos ganhar quatro a zero, nem cinco a zero, nem três a zero, como o Nice precisava de, de ganhar.
dört sıfır kazanmamız, beş sıfır kazanmamız gerekiyor, gerekmiyor ya da üç sıfır kazanmamız gerekmiyor. Nice'in gibi. Nice'in üç sıfır kazanması gerekiyordu.
É aberto.
Tur hala ortada.
É aberto. No passado perdemos aqui com o Glasgow Rangers dois zero
Geçen sene burada Glasgow Rangers'a kaybettik.
e quase passávamos.
Ve neyse ki geçiyor, neredeyse geçiyorduk.
Não quero comparar os Rangers com o Benfica, mas
Glasgow'u Benfica ile karşılaştırmak istemiyorum ama hala hayattayız.